Herkese merhaba. Bugünkü konumuz İslam'ın temel direklerinden biri hac ibadeti. Ama biz bugün haccın kendisine değil, daha temel bir soruya odaklanacağız. Bu önemli görev kimler için ve hangi şartlar altında farz olur? Çünkü evet, hac her Müslümanın hayalidir, kalbinde yatan bir arzudur. Ama bu yolculuğa çıkabilmek için yerine getirilmesi gereken çok net koşullar var. Gelin şimdi bu şartların ne olduğuna hep birlikte bakalım. Konuya şu derin sözle başlayalım isterseniz. Hac sadece bir ziyaret değil, insanın ben duygusunu yani egosunu bir kenara bırakıp o devasal kalabalığın içinde biz olmayı öğrendiği, insanı dönüştüren bir ibadettir. Yani bu fiziksel bir yolculuk olduğu kadar hatta belki daha da fazla ruhsal bir arınma yolculuğu. Evet, hac, İslam'ın o bildiğimiz beş temel şartından biri. Fakat bu her Müslümanın hemen anında yerine getirmesi gereken bir yükümlülük olduğu anlamına gelmiyor. Bu ibadetin bir kişiye farz olması için o kişinin belirli şartları taşıyor olması lazım. Peki nedir bu şartlar? Gelin yol haritamıza bir göz atalım. İşte bugünkü yolculuğumuzun adımları. Önce kişisel olarak kimlerin sorumlu olduğuna bakacağız, sonra güç yetirme meselesini, yani maddi ve bedensel imkanları konuşacağız. Ardından yolculuk ve güvenlik koşulları var. Kadınlar için geçerli olan özel şartları da ele alacağız ve en sonunda tüm bu kuralların ardındaki o derin hikmeti anlamaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk durağımız kişisel yükümlülük şartları. Yani hac yolculuğuna çıkacak bir insanda olması gereken en temel, en vazgeçilmez özellikler neler? Karşımızda dört temel kişisel şart var. Bunlar olmadan olmaz. Birincisi tabii ki Müslüman olmak. Çünkü hac, Müslümanlara özel bir ibadet. İkincisi akıllı olmak. Yani ne yaptığını bilmek, ibadetin anlamını ve sorumluluğunu kavrayabilecek zihinsel olgunlukta olmak. Üçüncüsü buluğa ermiş olmak. Dini yükümlülükler biliyorsunuz ergenlik çağıyla başlar. Ve son olarak özgür olmak. Yani kişinin kendi iradesiyle bu yolculuğa çıkabilmesi gerekiyor. İşte bu dört madde hac sorumluluğunun en temelini oluşturuyor. Tamam, diyelim ki kişisel şartlar cepte. Şimdi işin daha pratik kısmına, yani istitaat olarak bilinen imkan ve güç yetirme meselesine geliyoruz. Yani maddi ve bedensel yeterlilik ne demek? Beşinci şartımız ve belki de üzerinde en çok durulan konu ekonomik imkan sahibi olmak. Bu bize gösteriyor ki hac sadece bir niyet meselesi değil, aynı zamanda ciddi bir maddi hazırlık ve sorumluluk gerektiren bir ibadet. Peki ekonomik imkan derken tam olarak neyi kastediyoruz? Bakın burada iki temel kavram var. Azık ve binek. Azık sadece sizin hac boyunca yiyip içeceğiniz değil. Çok daha önemlisi, siz yokken geride bıraktığınız ailenizin geçimini sağlayacak paranın da kenarda olması demek. Yani kimseyi mağdur etmeyeceksiniz. Binek ise en basit haliyle gidiş dönüş yol masraflarını karşılayabilme gücünüzün olması.
Altıncı ve yine çok önemli bir şart, sağlıklı olmak. Şunu unutmayalım, hac ibadeti tavafıyla, sayeyle, şeytan taşlamasıyla gerçekten fiziksel olarak efor gerektiren bir süreç. Bu yüzden hacının bu görevleri sağlığına zarar vermeden, ciddi bir zorluk yaşamadan yapabilecek kadar dinç olması gerekiyor. Diyelim ki kişisel şartlar tamam, maddi durum da müsait, sağlık da yerinde. Her şey bitti mi? Hayır. Bir de işin dış koşullar boyutu var. Yani yolculuk ve güvenlik. Burada da üç önemli faktör çıkıyor karşımıza. İlki yol güvenliği. Eğer yolda savaş, anarşi gibi canınızı ve malınızı tehdit eden bir durum varsa hac yükümlülüğü ertelenir. Çünkü can güvenliği her şeyden önce gelir. İkincisi, kişinin haccın farz olduğunu bilmesi. Bu madde özellikle İslam coğrafyasından uzakta yaşayan, dini yeni öğrenenler için önemli bir detay. Üçüncüsü ise zamanlama. Yani hac vaktine yetişebilmek. Belirlenen o kutsal aylarda Arafat'ta olabilecek şekilde yola çıkmış olmak lazım. Şimdi de hac yolculuğunda kadınlar için geçerli olan özel şartlara bakalım. Hemen belirtelim, bu ek koşulların temel amacı kadınların güvenliğini ve huzurunu sağlamak. Kadınlar için iki temel ek şarttan bahsedebiliriz. Birincisi, can ve namus güvenliği için yolculukta yanında eşinin veya evlenmesi kendisine ebediyen haram olan bir mahrem akrabasının bulunması. İkincisi ise iddet halinde olmamak, yani eşi vefat etmiş veya yeni boşanmış bir kadının dini bekleme süresini tamamlamış olması gerekiyor. Peki bu iddet kavramı tam olarak nedir? Kısaca, eşi vefat eden ya da boşanan bir kadının yeni bir evlilik yapmadan önce beklemesi gereken İslam hukukunda süresi belirlenmiş bir dönemdir. İşte bu süre bitmeden hac yolculuğuna çıkılması uygun görülmüyor. Ve geldik analizimizin son ve bence en anlamlı bölümüne. Şartların ardındaki hikmet. Bunca madde sardık, bunca koşuldan bahsettik. Bir an duralım ve soralım. Tüm bu kurallar bize aslında ne anlatıyor? Bu sorunun cevabı, hac ibadetinin ruhunu anlamak için anahtar niteliğinde. Cevap, haccın ne kadar kapsamlı bir ibadet olduğunda gizli. Hac, sadece kutsal topraklara yapılan bir gezi değil, ruhsal, zihinsel, bedensel ve mali olarak tam bir hazır bulunuşluk gerektiren, insanı bütünüyle kuşatan bir ibadettir. Saydığımız her bir şart, aslında bu bütünsel hazırlığın bir parçasını tamamlıyor. Ve işte asıl hikmet, asıl incelik tam da burada. Bu şartların hiçbiri işi zorlaştırmak için değil, tam tersi. İbadet kişiye bir eziyet, bir yük olmasın diye var. Amaç ne? Hacı adayının o manevi yolculuğa çıktığında gözünün arkada kalmaması, ailesini, kendini, sağlığını zora sokmadan tam bir huzur ve güven içinde sadece ve sadece ibadetine odaklanabilmesi. Bütün mesele bu. Sonuç olarak şunu görüyoruz. Hac yolculuğu sadece bir varış noktasına ulaşmak değil, aynı zamanda o yolculuğa layıkıyla hazır olma sürecinin ta kendisidir.
Peki, bu fikir, yani bir hedefe ulaşmadan önce ruhsal, bedensel ve maddi olarak tam donanımlı olma düşüncesi, günümüzün hızlı dünyasında sizce ne ifade ediyor? Üzerine düşünmeye değer bir soru. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.